Geri el freni. Hop, güzel görüyor, çok iyi görüyor. Hop, biraz fazla açı verdim.
Bu bir kanka. Buranın iki bir.
Dönüyorum şu anda. Gayet iyi döndüm. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'dayız. Yanımda Can var, hoş geldin Can.
Hoş buldum.
Bugün Can'da Nissan 350Z var. Drift paket. Bende de Turbo Doğan var. Turbo Doğan, yani Turbo Tofaş Şahin var. Şöyle turbosu falan görebiliyorsunuz. Ben önünü basmadım aracın yanlayabilmem için. Hemen şöyle size bir detay daha göstermek istiyorum. Küllere dönsem de ateşim sen ol diyerek videoya başlıyoruz hızlı bir şekilde. <laughs> Can öncelikle hoş geldin tekrar kanka.
Hoş buldum kanka.
Hoş buldun. Can sağ olsun 2-3 videodan beri sürekli istek ediyor bana. Evet, bakalım yanlayabilecek miyiz? İkimiz de pek iddialı değiliz yanlama konusunda. Makas konusunda iddialıyız ama yanlama konusunda iddialı değiliz. Bakalım yanlayabilecek miyiz bakalım. Ufak ufak açılar vererek ilerleyeceğiz. Bu arada Can mouse'la oynuyor. Ama mouse'la oynamasına rağmen gayet güzel hani arabayı yolda tutuyor. Bakalım yanlama konusunda bu kadar güzel mi? Pek iddialı değil. Ama ben yapabileceğini düşünüyorum. Beni biliyorsunuz, ben zaten Assetto Corsa'ya daha henüz yanlama konusunda alışamadım. Bak şöyle. Tam alışamadım. Bu arada hemen sol altta sağ üstte bir yerlerden sosyal medya hesaplarım çıkacak. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Videodan paylaşmadığım videoların kesitlerini paylaşıyorum. Yani videolardan en erken oradan haberdar olabiliyorsunuz. Ve kanala Allah direğin içinden geçerim zannettim de geçemedim. Ve kanala abone olup da bildirimleri açarsanız videolardan en erken siz olup ilk yorumu yapabilirsiniz. <laughs> Bakın ilk yorum çok önemli. Bak burayı çok seviyorum Can ama burada da dönemiyorum ya.
Ben de zar zor döndüm. Ya ben bu arabayla ne bileyim.
Aha döndüm lan. Son anda biraz fazla açı verdim ama çok iyi döndüm orayı.
İkinci vitesi sonunda pek devirlenmiyor araba ya.
Peki ileride Turbo Tofaş'la 350Z'yi kapıştırmamız yok mu?
Yaparız.
Tamamdır. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar pek iddialı değiliz ikimiz de, o yüzden hani anlayamadığımız yerlerde kusura bakmayın. Elimizden geleni yapıyoruz şu anda. Çok çünkü biz yanlama girmiyoruz. Genelde gazlama makas falan girdiğimiz için video dışı da dahil. O yüzden pek yanlamaya açıkçası üstüne durmuyorum. O da durmuyor. Bak mesela
Kanka benim bir lastik vardı ya.
ne kanka?
Benim bir lastik vardı ya.
Evet.
Ha, artık yok.
Bu arada 9 derecedeyim şu an. Hiç 600 dereceye falan almadım. Yollar çünkü çok dar. 600 derecede hiç kontrol edemem. En azından 9 derecede biraz daha iyi kontrol ediyorum şu an için. Ama tabi direkt yanlarken de canım çıkıyor direksiyon çevirirken. Hop, gaz vermeseydim aslında burayı patlamadan dönebilirdim. Videonun öncesinde şuradaki sola döneceğiz şimdi. Orayı çok güzel girdim ama bakalım videoda da girebilecek miyim? Çok ne çok iyi ne çok kötü.
Sola girelim mi? Sola.
Kanka olur. Dikkat et Ferrari'ye.
Al işte.
Ya bu Ferrari'ler bizim başımızın belası derken bir BMW 36'da bana çarptı. Bunlara ne kadar küfür etsek azdır aslında ama. Yolda tutmakta zorlanıyorum arabayı ya. Çok güçlü.
Hayır ben bu araba ne bileyim ya. Sağa attığım gibi sola atıyor kendini falan. Çok garip bir şey var yani. Yok şu.
Aynen kanka. O araba biraz da aslında böyle yanlayarak makasa girmiyor. Çok güzel giriyor yapabilen onunla ama.
Aynen bu yanla. Aynen işte makas şeyi ya.
Ben gene mesela çarptım.
Pek drift değil bence.
Yani böyle arkadaşlar ufak ufak çarpacağım. Yapacak bir şey yok. Ben alışamam dediğim gibi. Ama illa da drift videosu istiyorsanız
Gitme at.
alışmaya çalışabiliriz. Yok kanka geliyorum.
Tamam bekle.
Az sen hız kes sen. Bakalım buraya bir el freni. Hop güzel girdim. Çok iyi girdim. Tabi buraya hiç sardırmadan yani full sardırarak da geçmek var ama <laughs> o bizim için biraz şey lüks. <laughs> Şöyle biraz içten de deneyelim. İçi de bu şekilde aracın. Koltuklar yatık matık falan bu şekilde. Arkadaşlar burada isterseniz biliyorsunuz ki ZT Turbo ile Ünal abinin aracı kapışacak. Ünal abinin Ferrari'si. İsterseniz onun da bir cosplay'ini Assetto Corsa'da yapabiliriz. Ne dersin Can, yapar mıyız?
Yaparız.
Can'da ZT Turbo, bende Ünal abinin yeni sarı Ferrari'si. Çok iyi olabilir. İçeriden biraz daha sanki iyi kontrol ediyorum arabayı.
Buradan sola dön de bir göbeğe çıkalım. Ya da şurada normal bir sıfır çizmeyi deneyeyim ben.
Tamam. Bir kanka şey yapalım mı Folka?
Deneyelim. Dur ben döneyim sen gir.
Tamamdır. Hop biraz fazla açı verdim. Çok az veriyorum ben ya. Onu ayarlayamıyorum bak. Arda'yla da aynı hata yapmıştık. Bir dakika kanka.
Neyse gel burada göbek var bak göbeğin yanında.
Tamam aynen devam edelim. Aslında tam makas arabası bu da.
Dikkat et kanka, uçma haritanın bug'lı olan yerlerinden. Ben de dikkat edeyim. Hop.
Güzel girdi. Güzel girdi.
Ben çok hızlı geldiğim için duramadım bile. Şimdi şuradan şöyle dönüyoruz. Buradan bu şekilde çok güzel bir şekilde giriyoruz. Bakalım burada dönebilecek miyiz? Hiç umudum yok açıkçası ama. Kaçıncı viteste döner kanka burayı sence?
Kanka Tofaş hakkında bilgim yok da. 350 Z buraya 2'de dönmüyor yani.
Bence bu dönecek gibi iki de. Bakalım ben bir açıyı verebilirsem.
Bu 1 kanka. Buranın 2 1.
Dönüyorum şu anda. Gayet iyi döndüm. Yani bir yarım tur falan gayet iyi attım bu arada arkadaşlar. Dışarıdan deneyelim bir de. Yani yarım tur falan atabiliyorum aslında ama. Bakalım. Bak şu an çok iyi girdim. Çok iyi girdim şu an. Bir tura doğru gidiyorum. Hop kanka ben burayı dönerim. Son kez bir deniyorum. Ondan sonra yavaştan akalım. Demme takalım.
F7'den bir bana bak istiyorsan arabayı bir park et.
Tamamdır, ben bir arabayı şöyle kenara çekeyim.
Ben bakınca söyle.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce F7'ye basmışım ben yanlışlıkla. F7'ye basınca kaydı durduruyordu, unuttum. O yüzden 10-15 saniyelik bir kısmı siz göremediniz. Şimdi devam ediyoruz tekrardan. Şimdi buradan otobana bağlanalım.
Bak abi buradan düzel.
Bir de rol yapalım. Ya Nissan 350Z mi yoksa Turbo Tofaş mı? Saplar.
Ay.
Videoyu durdurup hemen yorumlara bir yazın bakalım kim saplayacak. Ay, çok tatlı girdim oraya.
Maşallah tünel de tünel yani he.
Oy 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 oy. Ya bu tüneli hiç sevmiyorum ya.
Ay.
Tekstürsüz ya. Sürekli kaza yapıyorum ben bu tünelde. Şöyle bir şuradan. Hop, açı vermeye çalışacaktım da veremedim. Kanka bir gidiş yapalım. Dur kanka bir gidiş yapalım şey. 2.80. Bir de dönüşte yapalım, sıfırdan kalkalım.
Tamam. Bir 360 atayım ondan sonra.
Atabilecek miyim?
Atarım canım, ne yaptın sen?
Bunu ben deneyeyim. Hop, bir 360 mı geliyordu, gelmedi. Neyse siktir et, boşver kalsın. Sen atarsan at.
Zamanla zaman. Gel bir rol kalkalım. Şey direkt kalkalım.
Tamam kanka. Yolda duramıyorum oğlum, araba çok tekerleri şey oldu. Evet bakalım, durdurun arkadaşlar videoyu, bir yazın kim alacak. Bende turbo var. O da Nissan 350Z. 3'te kalkıyoruz bak. 1 2 3 kalk.
Benimki sarıyor. Ben alacağım şimdi. Bak yanlama bence. Ondan sonra yani açık ara farkla bence ben aldım. Gibi hayır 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 hayır.
Bir şey diyeyim mi? Yolun sonunu bilmiyordum böyle olduğunu.
Hayır hayır hayır. Oh tamam, aşağı düşüyordum. Hayır, aşağı düştüm. Aga be, neyse arkadaşlar. Kanka pite döndüm, sen de gel pite. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen şöyle pite dönmesini bekliyoruz. Aşağı düşüyorum şu an. Nasıl düştüm ya? Durduramadım arabayı. Neyse ben bunun pite dönmesini bekliyorum. Bu pite dönmeyecek gibi. Kanka videoya eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle.
Önemli değil.
Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açıp yorum bırakmanız yeterlidir. Daha çok dediğim gibi lan ben ne diyorum, aynı şeyi söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Can tekrardan teşekkür ediyorum kanka sana. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.